Adıyaman Merkez Sümer Meydanı yakınlarında bulunan dönercide iş yeri çalışanları tarafından tüp değişimi yapılmak istenildi. Tüp değişimi esnasında tüpün üst kısmında ateşli ekmek sacındaki alevler tüpe sıçradı. Bir anda parlayan tüp alev alarak yanarken iş yeri çalışanları bir anlık panikle kendilerini dışarıya attı. Saniyeler sonra iş yerine geri dönen çalışanlar gördükleri bezleri ıslatarak tüpü söndürmeye çalıştı.
Biz o arada tüpleri değişimini yapıyorduk. Tüpü değiştirecektik. Başlığı çıkarmamıza rağmen tüpün gazı daha durmadı. Hani biz başlığı çıkardık ama tüp hala daha gaz kaçırmaya devam ediyordu. Ondan sonra şurada görmüş olduğunuz saç, o da farklı bir tüpe bağlıydı. Onun ateşiyle beraber yangın oldu. Yangına sebep oldu efendim. Yangın tüplerimizi de söndürdük. Yangın tüplerimiz vardı. Hani hem kendimizin yangın tüpü vardı, hem de sağ olsun komşularımız, onların yangın tüpü vardı. Hep beraber müdahale ederek söndürdük.
Bez kalmadığını anlayan bir çalışan üzerindeki tişörtü indirerek